Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Sunucumuz şu anda açıldı. Bu iki tane noob yüzünden sunucu çökmüştü. Süleyman abiye söyledim, yeni bir sunucu ayarladı. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen arkadaşlar şöyle sunucumuza bir girelim. Sunucuya girerken de siz de videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü like atıp yorum atıp abone olmaya korkanlar varmış. He, haberiniz olsun. Onları kesinlikle böyle bir söyleyeyim yani, korkmayın arkadaşlar, bir tuşa basıyorsunuz ya. Şimdi sunucuya girdim. Noob baksana ya, köylüler bile garip garip konuşuyor. Bana bak köylü, buraya havuç ekle bundan sonra diyor. Şu anda yeni sunucudayız arkadaşlar. Ben sadece girdim, Süleyman abiden birkaç tane eşya aldım. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla eşyamız yok. Ters maske girdi, dikkatli ol, havuçları çalabilir. Diyor ki kesin sunucu yanlış açıldı diyor. Arkadaşlar Süleyman abi var ya, canını okuyacak bunu. Şimdi ben size şundan bahsedeyim. Öncelikle balon kafayı ben bir hapishaneye tıkacağım arkadaşlar. Çok güzel bir hapishane yaptım. İnanılmaz güzel. Süleyman abiden mektup gelmesini bekliyorum. Şimdi ilk önce balon kafayla Noob'un yanına doğru gidelim. O ne ya Noob? Bana bak ne yapabiliyorum diyor. Aha. Aha. Süleyman abiye baksanıza neler eklemiş. Aa bir dakika. Lan ne yapıyoruz lan buradan? Dur dur sakin ol. Niye vuruyorsun? Ne işin var ya burada? Sucuğunu değişti. Haberin yok mu? Sen patlattın, delirdin, her tarafı patlattın. Haberin var mı? Evet, her şeyimiz gitti lan senin yüzünden. Evine ne oldu? Evine de Süleyman'a el koydu. Bütün elmaslarına, bütün havuçlarına, sonrasında bütün eşyalarına, sonrasında bütün yaşam şeylerine. <laughs> Bak bak bak. La onlar Süleyman değil, Süleyman değil. <laughs> Dövmeye gidiyor arkadaşlar. Döv döv, sen akıllanmazsın. Şimdi arkadaşlar şöyle bir özellik getirmiş Süleyman'a. Bakın koşuyorsunuz ya, kendiliğinden falan zıplıyor. Anam tilkilere bak, balon kafa uçuyor la bunlar. Uçan tilki mi olur? Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun? Bak akıllıdır. <laughs> Akıllıdır. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Bak bak hile açmış. Hile açmış. Hile açmış. <laughs> Hile açmış. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Dayak yiyorum. İmdat, yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. <laughs> Artist bir daha artistlik yapma diyor. Ya kaldırın beni ya. Aha havuçlarını almışsın geri. Köylülerden çaldın değil mi? Evet ya, benden habersiz ekmişler diyor. Ya arkadaşlar şimdi kendimize bir tane ev yapacağız. Şöyle ballı elmalarımızdan bir yiyelim. Oh, bir tane daha yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Lan bunu yedikçe çubuk geliyor ya. Ballı elma, ballı elma vurmayın lan. Lan ne istiyorsun ne? Baloko bu ne istiyor ya? Ne istiyorsun lan söyle. Havuç değil, havuç değil, elma elma. İyi diyor. Ya bu bir şeyler diyor Baloko. Ne diyor bu? Ne istiyorsun lan? Söyle. Yemek ver diyor. Ya git tutsana balık falan ya. Ha, şunu yaptığı hareketlere baksanıza. Ya balık ama olta falan yok mu? Git be. Sudan balık mı tutulur? Ne tutulur? Yani balıktan başka ne tutabilirsin burada? Ya da yüz birkaç tanesini öldür. Buralarda vardır ya. Yüzen balık da yok lan. Nasıl bir verimsiz bir yere geldiysek arkadaşlar. Neyse neyse. Şimdi ben şöyle bir yemeğimden yine yiyeyim. Karnımız bir doysun. Balon kafayı güzel bir hapishane ayarlayacağız. Hatta ben şuraya hapishanemi bıraksam, çok güzel bir hapishane yaptım arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim. Tam olarak buraya bırakmak istiyorum. Bak takip ediyor beni. Niye takip ediyorsun beni? Ne yapıyorsun sen? Yok bir şey yapmıyorum. Aa Mesaj gelmiş. Ne mesajı ya? Boş ver ya, ne mesajı olacak? Bir bakayım ben ne demiş Süleyman abi. Şimdi arkadaşlar bakalım Süleyman abi ne yazmış. Selamlar, ben Süleyman. Balon kafaya hapishane yap. Bir video boyunca hapiste kalacak. Yeni köye iyi bakın. Size bazı görevler vereceğim. Yaptıkça hayatınız kolaylaşır. Yapmaz iseniz siz bilirsiniz demiş Süleyman abi. Bu arada seni hapishaneye tıkacakmışım. Evet, yeni köy burasıymış. Ne hapishanesi? Görürsün hapishaneyi. Bak neler yapacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle tam olarak şuradan başlayalım. Girmem ki kaçacağım. Kaç noob seni hapishaneye sokacakmış diyor. İstediğin kadar kaç. Ben sizi yakalayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle sihirli sözcüklerimizi yazıyoruz. Sinematik, load, hapis yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında sihirli sözcüklerimize devam ediyoruz. Slash slash paste. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ne oldu? Ne oldu? Kaçamayacaksınız. Bak ben size bir şey diyeyim mi? Siz hapiste kal... Bak biri bana vurdu. Lan oğlum yetkili birisine nasıl vurabiliyorsunuz siz? Kaçamazsın, kaçamazsın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi içerisi böyle. Ters maske sıçradım bak diyor. Sen istediğin kadar sıçra, bak sana neler yapacağım. Sonrasında arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Buraya set jail yazıyoruz, tamam mı? Heh. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası hapishane oldu. Dışarı doğru çıkıyoruz. Bizim hiç bunları içeri tıkmamıza gerek yok. Bakın şimdi içeri nasıl girecekler arkadaşlar. Aha! Arkadaşlar şu anda hapishaneye gönderdim. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Abi bir şey diyeceğim, bir şey keşfettim. Vallahi enteresan bir şey keşfettim de dur. Geriye doğru bir şeyler yapıyorum ama. Of ya, kafam çok büyük, giremiyorum da kaçmaya çalışıyor. <laughs> Oo, kaçmaya çalışıyor. Şuna bak. Şuna bak. Kaçmaya çalışıyor. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Onu da atacağım arkadaşlar. Noob kaçtı gitti, oradaki karmaşadan yararlandı. Hemen arkadaşlar etrafa bakalım. Nereye saklandın? Seni seni korkak seni. <laughs> Noob kaçsına sana gelecek diyor. Arkadaşlar nereye saklandı bilmiyorum ama bulacağım yakında. İlk önce köye bakalım. Köydeki evlere saklanmıştır. Saklanmayın. Bak bir dakika. Şu kıyafetimi de giyeyim. Heh. Selamlar. Ben FBI ajanı ters maske. Şu an var ya kanundan kaçamazsınız lan. Var ya ayvayı yediniz size. Neredesin sen? Dışarı bakalım. Burada mısın? FBI, FBI, FBI. Ellerinizi kaldırın. Ellerinizi kaldırın. Ellerinizi kaldırın. FBI tarafından aranan birisini arıyoruz. Lütfen sakin olun. Sizlik bir durum yok. Şöyle yukarı bakalım. Bana bak, beni çıkar yoksa kendini kestiririm diyor baksanıza. Arkadaşlar kaçak var, kaçak var. Kaçağı bulmalıyız. Merhabalar. Heh, burada da yokmuş. Hemen arkadaşlar diğer adaya bakıyoruz. Oha, burada gizli bölme var. Baksanız arkadaşlar gizli bölme falan varmış. Nasıl ya? Aha. Aha. Bana bak, federal ajan ters maske tarafından tutuklusun. Konuşmama hakkına sahipsin. Zaten konuşma. Oğlum kırma. <laughs> Konuşmama hakkına sahipsin. Konuşacağın her şey aleyhinde delil olarak, balık olarak karşına çıkabilir. Gel bakalım. Gel bakalım. Oğlum adaletten kaçamazsın lan. <laughs> Oha şuna bak. Şuna bak, kaçıyor. Geç lan sen de. <laughs> Yakaladım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Nub'u da hapishaneye tıktım. Baya güzel ya. Baya hoşuma gitti ya. Hapishane şeyi var ya. Çok güzel olmuş. Süleyman abi özellikle balon kafa için getirtti. Ev yapacağınıza hapishane yapın dedi ilk önce. Siz anca ondan anlarsınız dedi. Bana bak ters maske diyor. Şş, bana bak. Sen bana bak. Sen bana. <laughs> <laughs> Beni çıkar yoksa Nubya keserim diyor. Nereden buldunuz oğlum onları? Onlar yoktu önceden. Gizli. Aa, kaçabilirler. Hey, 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 sakin ol. Bak o bıçağı indir adamım. Çıkar beni pislik federal diyor. Şimdi bana bak, sakin ol. <gasps> Sakin olun, sakin olun dostum. Hemen silahımı çıkartmalıyım. Bir dakika. Bir dakika. Ellerinizi kaldırın. Ellerini kaldır. Kaldır ellerini, kımıldama. Çocuğu rahat bırak. Çocuğu rahat bırak. Vur hadi, vursana <laughs> diyor. Bak ya. Bak ya. Dur dur, şu kamerayı bir alabilirsem. Alamadım. Alamadım. Aha da aldım. <laughs> Hey, hey, sakin ol. Sakin ol. Bayağı çılgın bunlar ya. Tamam, kameradan izleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle bak bak bak, kaçmaya falan çalışıyorlar. <laughs> Şunların hareketlere bakın. Vallahi var ya, bayağı şeyler ya. Yakınlaşabiliyoruz mu? Nasıl yakınlaşacağım ben? Ha, yakınlaşamıyormuşuz. Tamam tamam, yakınlaşamıyormuşuz arkadaşlar. Yok bir dakika. Yakınlaşılmıyormuş. Yenek var mı ya? Yok maalesef yok. Az biraz dayanın be. Allah Allah. Sizle mi uğraşacağız? Maskende bir şey kalmış. Nasıl bir şey kalmış? Ya bir şey yok. Nasıl ya? Yaklaşsana. Al bakayım. Anam! Saldırıyor bak bak bak. Hırçınlaştı. Hırçınlaştı iyice. Hırçınlaştı. <laughs> Bak bak yine hırçınlaştı. Bak yine çaldı ya. Ya kurallar gereği gitmemiz lazım. Aç kapıyı. Tamam lan, açıyorum lan. Al. Bakın arkadaşlar. <laughs> Kaç sen, kaç kaç. Bakın şimdi birazdan arkadaşlar. Hop <laughs> bir anda tekrardan burada. <laughs> Ne oldu? Federal ajan tarafından yine tutuklandınız. <laughs> Konuşmama hakkına bak. Polise saldırı he. Oğlum siz var ya akıllama. Oh! Oh! <laughs> Kendi arkadaşını öldürdü. Hadi buna da kanış diyor. Bak arkadaşı tekrardan geldi. <laughs> Ne oldu? Aha! Oha! <laughs> Saldırıyor. Öldür beni noob dedi. Baksanıza. Baksanıza. Lan oğlum öldürse de bak. Aha. <laughs> Burada da oldu bu da. <laughs> Yatağa tıklamış arkadaşlar. Yatağa tıklamış. Lan oğlum siz de gidin lan buradan. Sizle mi uğraşacağız ya? Noob bıçakı ver diyor. Verme noob, verme. Hanaç falan kes. Hanaç falan kes. Git hanaç falan kes. Döv onu, döv döv döv. Oo, hey, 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 sakin olun, sakin olun. Neyse arkadaşlar biz kameradan izleyelim. Bakalım. <laughs> Baksanıza. Vur oğlum, vur ona, vur. Helal olsun, helal olsun. Dövün dövün, birbirinizi dövün. O ne lan, oyuncak varmış orada. Nereden geldi lan o oyuncak? İçinde kaçış aleti falan olabilir he. Olabilir. Bak bak bak, kavga ediyor. Aha bak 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 bak. Aha yine öldürdü. Baksanıza ya. Ver bıçağı diyor. Ya bir şey diyeyim mi? Var ya balon kafa o kadar çok yaranaz ki. Aferin kendine diyor. Bak bak yine öldürdü ya. <laughs> Bu hapishane olayı çok güzel ya. İstediğim zaman var ya hapishaneye atabilirim bundan sonra. Bu tavuk ne ya? Ne bileyim ne. Bak bak kaçmaya çalışıyorlar. Yine çağırdı beni ya. Ya ne var? Ne oldu yine ya? Ne oldu yine? Yemek yok. Yemek falan yok. Bak ulan şimdi siz ayvayı yemediniz mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bıçağı var. Lan gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel gel. Seni terbiyesiz seni. Ver lan bıçağı. Ver bıçağı ver. <laughs> Demek bana vurdun. He sana vurdum. Ver lan bıçağı. Ver lan bıçağı. Çıkart bıçağı ver. Ver o bıçağı ver. Bakayım düştü mü? Yok düşmedi. Attım. Nereye attın lan? Atmamış. Yalan söylüyor. Lan içeri girdi tekrardan baksana. Sizi var ya joplarım lan. <laughs> Bak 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 şuna bak şuna. İyicene hırsınlaştı bunlar. Bak bir gün boyunca buradasın. İyi iyi bak. Bak şimdi yine vurdu. İyi iyi birisi olursanız. La oğlum siz nereden vuruyorsunuz? Hile, hile la bunlar. Of yine çağırdı ya. Kanunen gitmemiz lazım. Yemek ver diyor. Tamam veririz. Bekle. Çalıp çalıp durmayın lan. Döverim vallahi bak. Gel gel.
<laughs> Bak ateş etti diyor. <laughs> Bu nasıl gardiyan? Neyse arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Havuç çeken var mı? Şikayetçi olacağım diye. He, şikayetçi olur. Ne? He, aynen aynen he. Bakayım bu neymiş? Buğdaymış birader ya. Havuç yok mu? Bu havuç mu? Ha, havuç. Dur bekle o zaman bir dakika. Kamera kayıtları var diyor ya. Dur bir dakika şöyle. Tekrardan ekelim. Şunları al. Tekrardan ek. Şunları al. Sakın toplama lan. <laughs> Bunlar benim he. Ajanım vallahi, seni de içeri atarım he. Uzaklaş. Uzaklaş. Bölgeyi terk et.
Abi tarla bizim, ne bölgesi ya?
Hadi terk et, terk et bakayım. Terk et bakalım. Bunları da şöyle. Heh, tamam, 20 tane yeterli olur. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar hala birbirlerini öldürüyorlar ya. Baksanıza, çıkamayacaksınız oğlum. Rahat dursanıza ya. Açlıktan birbirimizi öldürürüz. Al. Al yiyin lan. Şuna bak. Balık da ister şimdi bu, değil mi? Allah Allah. Dur bekle, avlayacağım ya. Üf, keşke gardiyan olmasaydım. Dalga geçmelik. Tamam basma basma bak. Ben her basmanda geri gelmek zorundayım. Yapmayın. <laughs> Anam içeri girmeye çalışıyor. <laughs> Bak, bak, bak. Şuna bak. Terbiyesiz. Hala dayak. Gel lan buraya. Seni bir bayıltayım da akıllan. Gel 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 gel. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? He? He? Akıllı olacağım var ya. Döverim lan seni. Şuradan birazcık yemek yiyelim. Oh. Allah! Lan nasıl geldin içeri? Şuna bak. Anam! Tamam tamam tamam. Korkak anca silah kullanırsın arkadaşlar. Arkadaşlar hapishanede bir taşkınlık oldu. <laughs> Vallahi var ya. Akıllı durun bak, vallahi gebertirim size. Şunlara bak, sen nasıl girdin lan içeri? İçeri girebiliyorsan dışarıda çıkabiliyorsundur. Nasıl yaptı bilmiyorum. Nasıl yaptı bilmiyorum. Şöyle. Bak bak, çok çok terbiyesiz bunlar. Dikkatli olmak lazım. Buradan mı girdi acaba? Bilmiyorum ki. Olabilir olabilir. Hapishanede bir hata olabilir. Bak kaçmaya çalışıyorlar zaten. Kapıdan mı geçti acaba? Bakayım, yo. Şifreyi söylüyorum. 1 yaz yaz. 1 7 3 4. <laughs> Nasıl sinirlendi? <laughs> Bir de deniyor. Vallahi var ya. Arkadaşlar çok sinirlendi. Şimdi yapacağımız şey şu. Birkaç tane kendime eşya yapayım. Ufak bir tane ev yaparız. Balon kafayla da arada gidip uğraşırız arkadaşlar. Böyle sinirli sinirli bir şekilde dolaşıp dursun. Bir gün boyunca zaten hapishanede oradan çıkamayacak. Yani istediği kadar çıksın yine de çıkamayacak arkadaşlar. Çok iyi oldu. İlk önce hapishane yapmamız güzel oldu. Taşkınlık yapanı tak oraya atacağız arkadaşlar. Şöyle hemen kendimize 2-3 tane eşya yapalım. Birazcık crafting table yapmama gerek yok. Çantamda vardı zaten. Şöyle bir tane kazma yapalım. Tamam. Aa, elmasım da varmış. Elmastan da kazma eşya falan yapabilirdim. Ama neyse, lazım olur arkadaşlar. Yemek falan alırız. Şuradan bir tünel gibi bir şey kırarsak çok güzel olur. Bakalım çıkmaya çalışıyorlar mı? Hala çıkmaya çalışıyorlar ya. Dur bakalım, buradan taş alabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sadece 1 milyon kombinasyon kaldı diyor. Arkadaşlar şifreyi <laughs> deniyorlar. Vallahi var ya, çözmeye çalışacaklar. Tamam, bu kadar eşya için yeterli olur. Allah! Lan! Kaçak var, kaçak var, kaçak var, kaçak var, kaçak var. Ana, nasıl kaçtı o? Şuna bak. Arkadaşlar oradaki camdan mı çıkıyorlar? <gasps> Şifreyi öğrenmiş. Hile, hile. Noob dikkat ediyor arkadaşlar. Şifreyi öğrenmiş. Lan merhabalar. Evet, niçin geldiniz? Ne ihtiyacınız var? Yemek bitti. Tamam, mermi yiyin o zaman. <laughs> Nasıl fikir? <laughs> <laughs> Tamam şimdi arkadaşlar kendimize yine eşyalar yapalım. Bir anda saldırıya uğradık ya. Şunu da alalım. Göstereceğim sana, Süleyman'a söyleyeceğim. Söyle, istediğini yapabilirsin dedi. Ağlama sen. Aha yine kapıyı açtı. Vallahi yine kapıyı açtı. Arkadaşlar yemin ederim var ya, çok tehlikeliler ya. Dur bakalım. Bak bak geliyor bak. Gel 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 hadi. Eyvah eşyalarım gitmiş diyor. Aha aha sen dayak yemedin mi? Benim jopum nerede? Gel lan buraya. Şimdi içeri gireyim de sen bak. Merhabalar, niye geldiniz, buyurun. Söyleyin bakalım. Bıçak var mı ya? He var var, vereyim hemen. Lan bıçağın nereye gitti sen? Sen nerede boğuldun? Çıktı. Sen yine geleceksin ki buraya. Geleceksin ki. Kaç kaç sen, kaç kaç. Ne oldu? Gözlerimin içine bak, gözlerimin. Bu nasıl ceza? Oh iyi oldu sana. Evet, niçin geldiniz, buyurun. Yemek lazım. Bir cezam bitsin, ne yapacağım sana var ya. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Bakın yemekleri hemen size vereyim. Yani yemek yerine de dayak da yiyebilirsiniz. Ha gel gel. Aha oh, burada doğdu. Gel lan buraya. He ne oldu? Ne oldu? Bak şimdi seni nasıl geri atıyor. Gel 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 gel. Dayak yiyeceksin ki sen. Ne oldu? Korkak seni. Lan polisten kaçıyor. Polisten kaçıyor arkadaşlar. Gel buraya gel. Kanundan kaçamazsın. Kanun kaça. Kanun kaça. Bir dakika. He. Cezası bitti. <laughs> Vallahi var ya. Ateş ederim, kımıldama. Vallahi ateş ederim. Görevdeki var ya, polis memuruna vur bakayım hadi. Federal ajanım ben. Hadi bakalım. Bak sakin ol dostum. Tamam ya, vurmayacağım. Tamam sakin ol. Ellerini kaldır. Silahını bırak. Silahını bırak çabuk. Çabuk silahını yere bırak. Yok ki silahım. Tamam sakin ol bak. Aynı taraftayız, tamam mı? Tamam ya. Tamam şimdi uzaklaş bakalım. Bu seferlik görmezden geliyorum seni. Hadi uzak. Ateş ederim vallahi var ya, mermi manyağı olursun ha. Git buradan. Uzaklaş. Şuna bak. Serseri ya. Arkadaşlar ya bir videonun daha sonuna geldik. Bir videolukmuş. Vallahi yani bir günlük değil miydi ya? Yeni bir köy, yeni bir video boyunca. He tamam. Arkadaşlar bir video boyunca hapiste kalacakmış. Aha. <laughs> Vallahi geliyor. <laughs> Geliyor. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Bu çok daha fazla böyle hapishaneye falan girer yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Eyvah ben yüzemiyordum diyor. Aha yüzme aletin de gitti. Nasıl kurtaracağım seni? Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum. Hemen hemen federal ajan olarak. Çık yukarı. Çık yukarı. Dur. Yürü yürü. İyi misin? Heh tamam. Oh be oh be, tamam iyi oldu ya. Hadi hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Bak işte bak bak bak. Bak işte bak. <laughs> Bak işte bak. <laughs> Tam dayaklık ya. <laughs> Bitti sen diyor. Tehdit ediyor arkadaşlar. Neyse bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sunucuda birkaç sıkıntı varsa onları hallederim. Süleyman abi tam kuramamış arkadaşlar. Arada bir oyunum falan donuyor. Ama ajan ters maske nasıl? Fena bakın. Rozetin falan da var. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.